Ali Günaçar ile kazançlı bir yatırıma hızlı başlayın. Kiracısız ve full eşyalı dairemiz Karşıyaka'nın en seçkin sitelerinden Soyak Siesta'da. Soyak Siesta'da yok yok. İki büyük yüzme havuzunun yanı sıra fitness salonları, tenis ve basketbol sahasına kadar birçok spor tesisiyle hayatınızı sağlıklı yaşatmaya aday bir site. Sosyal alanlar ve entelektüel birikimli komşuluk ilişkileriyle Soyak Siesta sizin için kızgın kumlardan serin sulara atlamak gibi. Stratejik konumu ulaşımda da size ayrıcalık sağlıyor. Toplu taşıma seçenekleri ve özellikle İzban ile hayat size kolay. Otoyol yanı başınızda. Aracınız ile ihtiyacınız olan her şey sadece birkaç dakika. Full eşyalı olan dairemiz 47 metrekare brüt, 43 metrekare net alandan oluşmaktadır. Çok temiz kullanılmış olan eşyaları ile dairenizi İsterseniz kendiniz kullanın, isterseniz kiralayın. Inox buzdolabından, klimasına, televizyonundan, cam balkonuna kadar her şey en ince ayrıntısına kadar hazır. Ekstra yüksek tavan dairenize ayrı bir ferahlık katmaktadır. Köşe konumlu daire olması nedeniyle hayatı hem özel hem de sessiz yaşayabileceksiniz. Böylece size düşen sadece dairenin keyfini sürmek olacak. İster kiralayın, isterse oturun, tamamen hazır. İlanımızdaki 3D sanal tur hizmetiyle tüm detayları ayrıca görebileceksiniz. Açıklama metnini okumanızı tavsiye ederiz. Misafirlerinizi doyasıya ağırlayabileceğiniz kamelyalar ve sosyal tesislerde zaman su gibi akacak. Kendinizi yormayın. Hayatınızı tatil gibi yaşayın. Soyak Siesta'da. Keyfinize bakın. Durmayın. Bizi 7 gün 24 saat arayabilir, daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Böyle bir hizmeti Ali Günaçar'dan başka kimden alabilirsiniz ki?